Esma, Veritas deyince aklına gelen ilk kelime nedir?
Samimiyet, mutluluk, Enerji.
Enerji.
Ee, Veritas deyince aklıma genç ve dinamik bir ekip geliyor. Bir de sıfır ego. Yani sıfır ego.
Eğlence, keyifli çalışma ortamı. Güzel.
Rui, Rui, Rui.
Hem dostluk hem de öğrenme. <laughs> Azim de olabilir ya.
Ajans yani yeniyim çünkü daha.
Deneyim.
Kümülatif. Ne diyeyim oğlum, başka niye öyle bakıyorsun?
İş yeri.
Herkes birbirine çok yardım ediyor. Yani bir konuda bir şey takılıyorsanız hemen birine bir soru sorduğunuzda direkt herkes yardımcı oluyor. Hani gösteriyor. Hani şöyle yapacaksın, böyle. Belki kelime olarak öğretici diyebiliriz yani.
Tempo.
Kameraya mı bakayım? Ne bir haberim olsaydı keşke. Ee, Veritas deyince aklıma gelen ilk kelime kreatiflik.
Takım işi.
Takımda kimler var?
Biz hepimiz bir takımız burada.
Veritas deyince aklıma yüzde yüz müşteri memnuniyeti geliyor.
Veritas deyince aklıma ilk gelen kelime işe yeni başladığım dijital reklam ajansı.